Evet arkadaşlar, biz de bugün Mete ile birlikte ne deneyeceğiz Mete? Toybox kutusu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım üç tane aldık. Bim'den aldık yirmi üç lira. Acaba içinden ne çıkacak? Evet, Mete açmaya başladı kutuları.
Açıyorum. Bundan başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, sizce sarının içinde ne var?
Açıyorum. Şimdi yırtalım.
Evet arkadaşlar, sarı kutunun içinde ne çıkacak?
Şimdi sakız var. Çiğneyebilir miyiz?
Evet.
Açtık.
Sizce içinde ne var tahmin edin.
Bence kalitesiz bir şey vardır.
İnşallah düzgün bir şey çıkar.
Da bilmiyorum.
Aa, arkadaşlar kalem çıktı. Vay! Mısır koşanı şeklinde bir kalem. Arkadaşlar şöyle bir kalem çıktı.
Şimdi pembe kutuyu açıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, pembe kutunun içinden ne çıkacak? Tahmin edin.
Bilmiyorum.
Pembe kutuyu açtık. Bakalım pembe kutunun içinden ne çıkacak? Evet, bakıyoruz. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı, merak ediyorum. Aa, bir şey çıktı. Bu ne acaba?
Kilit açtık.
Arkadaşlar kilit çıktı, kilit.
Şimdi, şimdi bu anahtarı takıyoruz. Taktım.
Şöyle bir şey çıktı, kilit. Şöyle.
Şimdi kırmızı kutuyu açıyoruz.
Evet, bakalım kırmızı kutunun içinden ne çıkacak? İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah.
Sakız.
Böyle bir tane sakız. Böyle bir şey.
Evet, son kutumuz. Arkadaşlar bu son kutunun içinde ne çıkacak? Mete'nin elleri boyalı. Çünkü okulda boya yapmış muhtemelen. Okuldan gelirken BİM'den bu toybox kutusunu aldık. Toybox kutumuzdan bir tane kalem çıktı. Mısır şeklinde. Bir tane kilit çıktı çalışmayan. Bir tane de şöyle bir mızıka gibi bir şey çıktı.
Bu da zaten.